Arkadaşlarım, sorumuz şu şekilde. B eşittir üç metre genişliğinde. Bu ekran düzlemin dikine doğru olan genişlik. Ve K noktasından mafsallanmış ağırlıksız dikdörtgen kapak iki bin beş yüz kilogramlık bir kütle ile şekildeki gibi tutulabildiğine göre hangi D derinliğinde şekildeki bir denge oluşacaktır? Yani K noktasındaki moment sıfır olacak ki böyle bir denge olsun. Yani K, K noktasında herhangi bir moment söz konusuysa ya yukarıya çıkacak ya aşağı inecek o kapak. Evet, bu kapak da şöyle çizeyim. Şöyle şu genişlik B arkadaşlar. Tahta düzlemin dikine doğru giden genişlik. Evet, böyle bir dengenin sağlanabilmesi için bu D'yi soruyor bize. Bu D ne olmalıdır diye soruyor. Bu düzlem yüzeylere gelen e, kuvvet e, sorusu arkadaşlar. E, şimdi düzlem bir yüzeye gelen kuvveti denklemin şu olduğunu biliyoruz. F R Rho çarpı G çarpı e, kütle merkezinin serbest sıvı yüzeyine olan dik mesafesi H C çarpı A'dır arkadaşlar. Yani H C, şurayı biz e, kapağın suyun içerisinde kalan kısmının kütle merkezi olarak kabul edelim. Bu arada bu kapak ağırlıksız bir kapak arkadaşlar. Şurada yazıyor zaten. Yani kapağın ağırlığını hiçbir şekilde dikkate almıyoruz. Evet, kütle merkezi burası olsun C. C. E, H C dediğimiz mesafede bunun şu dik mesafesi. Şimdi kapağın toplam uzunluğu beş metre arkadaşlar. Ancak biz kapağın şu uzunluğuna L diyelim. L. Yani suyla e, dolu olan bu uzunluğuna L, küçük L diyelim. E, L de zaten D'ye bağlı. H C dediğimiz şey aslında bu D bölü ikidir. Tam kütle merkezi merkezde olacağı için. E, alan dediğimiz yer ise B çarpı L'dir. Yani tahtanın genişliği çarpı L. Peki L nedir? L arkadaşlar dikkat edin. D bölü sinüs teta'dır. D bölü sinüs, sinüs teta'dır. O zaman F R eşitliğini şu şekilde yazabiliriz. Yoğunluk G B çarpı D kare bölü iki sinüs teta olarak yazabiliriz. Yani bileşke kuvvetimiz e, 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 buradaki D uzunluğuna bağlı olarak e, bu şekilde yazdık. Peki. E, şimdi tabii bir moment hesabı yapacağımız için basınç merkezini bulmamız gerekiyor. Basınç merkezi her zaman kütle merkezinden daha aşağıda bir nokta oluyor. Şuraya basınç merkezi diyelim. Basınç merkezi. E, bu basınç merkezinden yüzeye olan şu mesafeye de Y P diyoruz. Şöyle büyüteyim. Şu mesafede şu Y P mesafesi oluyor. İşte bizim bu Y P'yi bulmamız gerekir. E, basınç merkezi diyelim. Y P'nin denklemi şöyleydi. Üstteki basınç atmosfer basıncı sıfır olarak alıyoruz. Artı I X X C kütle merkezinden geçen atalet momenti arkadaşlar. Y C çarpı A. Peki Y C nedir? Y C de dikkat edin. Y C de kütle merkezinin serbest sıvı yüzeyine olan şu mesafesi de Y C'dir arkadaşlar. Evet, denklemimiz bu şekilde. X X C ise kütle merkezine göre olan atalet momenti. Burada bir dikdörtgenel bir yüzey var. O da arkadaşlar yüzeyin genişliği çarpı uzunluğunun kübü bölü on ikidir. Bu birçok kaynakta e, verilen bir büyüklük. Y C ise arkadaşlar, Y C ise L bölü ikidir. L uzunluğunun yarısı. Bakın şu, şu mesafenin yarısıdır Y C, tam oranın kütle merkezidir. Şimdi bütün bunları yerine koyalım. Y P eşittir. L'nin de az önce L'nin de D bölü sinüs teta olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla Y C D bölü iki sinüs teta oluyor. Evet, yazalım. D bölü iki sinüs teta artı artı B çarpı L küp. Dikkat edin. B çarpı L'nin yerine ne koyuyorduk? D bölü sinüs teta koyuyorduk. Şurada yazdık onu. Bunun kübü Bunları on ikiye böldüğümüzde kütle merkezine göre atalet momenti bölü Y C D bölü iki sinüs teta çarpı alan, alanı da yukarıda belirttik. B çarpı D bölü sinüs teta'dır. Bu ifade kolaylıkla sadeleşebilen bir ifade arkadaşlar. Bu sadeleşmenin neticesinde iki D bölü üç sin teta değeri karşımıza çıkmaktadır. E, dikkat edin, hiçbir değeri hesaplayamıyoruz. Yani burada bileşke kuvveti hesaplayamadık çünkü D'yi bilmiyoruz. E, basınç merkezini hesaplayamadık çünkü yine D'yi bilmiyoruz. Şimdi K noktasına göre bir moment alacağız bu bilgilerle. K noktasına göre bir moment alalım. E, moment şöyledir arkadaşlar. Bir kere bu kütlenin iki bin beş yüz kilogramlık kütlenin yarattığı bir moment var. iki bin beş yüz çarpı şu büyük L uzunluğu, yani beş metre. Yani M çarpı G çarpı L neye eşit olmalıdır? Bu hidrostatik kuvvetin, yani tam şu noktadan etki eden bileşke kuvvetin, basınç merkezinden etki eden bileşke kuvvetin K noktasına göre olan moment e, uzaklıkla çarpımına eşittir. Yani şurası. Orası da ne oluyor? Dikkat edin. E, L eksi Y P oluyor. Basınç merkezinin K noktasına olan mesafesi. O da eşittir L eksi Y P çarpı F R'ye eşit olması gerekir. Bu dengenin sağlanabilmesi için. Evet, tekrar bakın şuradan M çarpı G, yani iki bin beş yüz kilogramlık kütlenin ağırlığı şu L boyunca K noktasına göre moment. Bir de şuradan basınç merkezinden gelen F R kuvvetinin K noktasına olan mesafesiyle çarpımıyla oluşan moment birbirlerine eşit olmalı ki bu denge sağlanabilsin. O halde yazalım. M G çarpı L eşittir L eksi iki D bölü üç sinüs teta çarpı rho çarpı G çarpı B çarpı D'nin karesi bölü iki sinüs teta. Yani ne yaptık? Şuradaki Y P'yi yerine koyduk. Şuradaki F R'yi de, yukarıda bulduğumuz F R'yi de yerine koymuş olduk arkadaşlar.
Bu ifade tabi sadeleşebilen bir ifade ve burada tek bilmediğimiz aslında sadece D kaldı geriye. Evet, bu ifadede D küp eşittir. İfadeyi sadeleştirirsek arkadaşlar büyük M G çarpı L çarpı altı çarpı sin kare teta bölü rho G B kalır. Bu da iki bin beş yüz çarpı dokuz yüz seksen bir çarpı beş çarpı altı çarpı sin kare altmış bölü akışkanın yoğunluğu bin çarpı dokuz yüz seksen bir çarpı genişlik üç metreydi. Ee, bunun tabii küp kökünü alacağız. D iki virgül seksen altı metre olarak hesaplanır. Evet. Yani su seviyesini iki virgül seksen altıda tuttuğumuzda e, bu kapak burada dengeli durur. Eğer iki virgül seksen altıdan daha yükseğe çıkartırsak kapak şu yöne doğru açılmaya başlayacaktır arkadaşlar. Ya da daha az tutarsak bu sefer de bu yük onu aşağıya. iki bin beş yüz kilogramlık yük onu kapağı yukarıya doğru çeke, çekmeye başlayacak. Tabii her açı değerinde tekrar hesaplamak gerekir. Yani farklı açı değerlerinde farklı dengenin bulunması her zaman söz konusudur.